Evet arkadaşlar, bugün ıı, takılarımı puanlıyorum. Çek. Arkadaşlar e, papatyalı e, bilekliğimi on üzerinden beş veriyorum. Niye derseniz hem buraları böyle e, su, su yüzünden böyle biraz aşındı. Hem de benim kolumda mesela taktığınızda durmadan düşüyor. E, bazenlerde böyle durmadan şey ters dönüp duruyor kolumda. O yüzden sana onda e, on üzeri beş veriyorum. Evet arkadaşlar, e, şimdi bu bilekliğime geldik. Bunun içinde nazar boncuğu da var. E, ben bu bilekliğime on, e, onda on veriyorum. Yani on veriyorum. E, niye dersiniz? Ben bunu çok seviyorum ve en sevdiğim bileklik. Arkadaşlar bu küpeme ise e, şöyle bakabilirsiniz. Kulağınıza takıyorsunuz. Daha sonra buradan da arkasını sağlamlıyorsunuz. Buna da on üzerinden e, e, sekiz veriyorum. Niye? Çünkü arkadaşlar biz siz bunu böyle koyduğunuzda buradaki şu arkasındaki şeyler kaybolup duruyor. Ve kulağınızda da tam böyle sabit durmuyor. O yüzden e, o, e, sekiz veriyorum. Arkadaşlar sıra geldi koalalı kolyeme. Koalalı kolyeme ise e, onda on veriyorum. Çünkü çok seviyorum. Bunu bana teyzem almıştı. Şöyle bakabilirsiniz. Şöyle çok tatlı bir kolye. Buraları biraz paslandı ama ben on, onda on veriyorum. Sıra geldi ve arkadaşlar sıra geldi bu küpeye. Bakabilirsiniz. Bu sahte bu arada, söyleyeyim. Mesela bunu e, kaç veriyorum dersiniz? Onda beş veriyorum. Niye bakar mısınız? Böyle taktığınızda şu arkasındaki kömür yeri kulağınıza bulaşıyor ve kulağınızı siyah yapıyor. Dur odaklasın kamera. Ha. Daha sonra da arkadaşlar buraları simsiyah ya, çok hoş durmuyor. Ama böyle çok güzel gözüküyor. Yani bunu çok pek sevmiyorum. O yüzden e, onda ne diyeyim ya? Onda beş diyelim. Yani tam onda beş olsun. Geçiyorum. Ve arkadaşlar sıra geldi. E, bu kelebekli e, şeyim e, küpeme. Bu küpeyi arkadaşlar e, seviyorum. Onda on veriyorum ama birazcık sıkıntısı var. Mesela taktığınızda e, tam böyle durmuyor. Böyle eğri duruyor. Yani mesela takalım, taktığınız diyelim böyle duruyor. Yani tam böyle düz durmuyor. Bak tam böyle oluyor. Yani böyle, böyle düz durmasını isterken o tam böyle oluyor. O yüzden onda on veriyorum. Ama sevdiğim için onda on yani. Çok güzel. Şuraya hatta şu beyaz siyahı da verdi arkadaşlar. Ben beyazını aldım çünkü ben bunları çok seviyorum. Arkadaşlar, ve arkadaşlar sıra geldi yıldızlı küpeme. Yıldızlı küpem bu kadar taktım ki bu e, buralarında biraz aşına var. Ben bunu çok seviyorum. Kö, e, şey köye gitmeden önce almıştım. Buna onda on veriyorum.
Şöyle bakabilirsiniz. Bu çok güzel ama biraz aşındı ya. Ama yine de onda onu hak ediyor bence. Çok güzel. Sıra geldi e, çiçek çiçeğe benzeyen küpeme. Ben bunu şey almıştım. Yine köye giderken almıştım. Şöyle bakabilirsiniz. Ay, ne köye giderken, affedersiniz arkadaşlar. Şu yıldızlı ve bunu şey e, e, şey adı neydi? Mezuniyet töreninde almıştım. E, buna arkadaşlar onda e, sıfır veriyorum. Çok sevmiyorum. Niye? Hem bunun içi bu e, içi boş arkadaşlar. Bir de kulağınızda böyle pek hoş bir görüntü yaratmıyor ya. Ben bunu pek sevmiyorum niyeyse. Yani seviyor sayılmam. Yani o yüzden onda sıfır demeyelim de kaç diyelim? Onda altı diyelim. Yani. Ve arkadaşlar sıra geldi kolyeme. Tabii ki de kolyemin şeyi yok. İpi yok. O yüzden bundan belki kolye yapabilirim. Kolye yaptım videosu da gelebilir. Onu da izleyin. Şöyle çok tatlı. Ben de bunu da onda on veriyorum. Çok güzeldi çünkü. İpi varken aşırı güzeldi. İpini kay yani ipi koptu bildiğiniz. Kardeşim bir el attı, direkt koptu arkadaşlar. Ben de buna onda on veriyorum. Çok güzeldi. Çok seviyorum bunu. Gördüğünüz gibi bütün e, takılarımı e, şey puanladım. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. on bin like gelirse yine bunun başka bir serisinde çekebilirim. Görüşürüz. Ve arkadaşlar kavanoza koyup dolaba götürüyorum. En sevdiğiniz takı hangisiydi onu da yorum kısmına yazmayı unutmayın. Çok güzeller.